Oynayacağız. Bu oyunu bayağıdır oynuyorum ve oyunu çok seviyorum. O yüzden oyunu çekmeye karar verdim. Bugün sizlerle beraber Ay'a gideceğiz. İlk öncelikle hemen yeni roket yap diyelim. Buradan Mars şeyimde yeni roket diyorum. Arkadaşlar ben daha önceden gittiğim için yapmıştım. Videoyu çekerim diye silmedim. O yüzden ilk önce şöyle taslağını göstereyim. Alta 5 tane şu büyük roketlerden koydum. Sonra 2 tane üstüne uzunlar. Sonra böyle <coughs> gittim. Ama benim yaptığım bir hata vardı. Yaptığım hata da şuydu arkadaşlar. Buraya ben boru şey koymayı unutmuşum. Ve şu kısmı şunu çok büyük yaptığım için bunu açtığımda bu ayak tutuyordu onları. Yani anlatabildiysem bu onları ayak tutuyordu. Bu kollar bir işe yaramıyordu yani. Kolsuz da yapabilirim. Ama daha zor olur. Dengeyi sağlayamayız. O yüzden yapamayabiliriz. Hem daha olur bizim için. Hemen başlayalım. Evet. Arkadaşlar videoya like ve abone olmayı unutmayın. Çok uğraşıyoruz. Ne olur. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Roketlerimizi açtık. Fullledik. Sonra geldik Ay'a. Ay nerede? Şurada. Hemen. Hı. Evet arkadaşlar şimdi burada roketimiz burada. <clears throat> Geldik roketimize. Fullledik gidiyoruz. Fullledik. Dümdüz. A. A. Şöyle mesela. Aslında şunu şöyle olmalı. Böyle yamuk gidecek. Gördüğünüz gibi şu 50'lerde olmalı. Zaten o otomatikman kendisi düşüyor yavaş yavaş. Bakın. Tam şöyle mesela duracak ki dünyanın etrafını sarabilelim. Şu da benim ayım, şeyim daha doğrusu uydum. Buradan 100'le devam ediyoruz. Yakıtım az kaldığı için hazırlıyorum.
Evet. Devam ediyoruz. Evet, oldu şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim tam şu roketimin olduğu yere gitmemiz lazım. Bakın şu benim Ay'a gideceğim roketti. Yapamadık ama. Hata oldu, yapamadık. Tam olarak bunun yörüngesine girdik. Buna ulaşacağımızı söylemek istemiyorum. Şu an bizim bunun gibi olacağımızı söylüyorum. Bu değil mi roketimiz? Bu. Olabildiğince az şey kullanmamız lazım. Buradan Ay'a şu endisinin New Gatto'nun olmalı. Sonra gördüğünüz gibi roketimiz gidiyor. Biz uğraşmak istemediğimiz için ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi dünyaya şu kadar bir farkımız var. Evet. Azıcık hızlandırıyoruz çünkü kaçırmak istemiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi işimize çok yaradı bu. Evet. Tam burnuna gelmeli arkadaşlar. Azıcık yavaşlatmamız lazım ki kaçırmayın. Ben siz sıkılmayın diye. Heh. Tam istediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi olabildiğince tasarruflu olmaya çalışıyoruz. Bakın. Önceki ay şeylerim. Burada ay yanlış gösterdim. Bakın. Burada yanlış hatalar. Neredeydi o ya? Bu muydu? Bu biri. İlk verdiğim şey. <coughs> Arkadaşlar benim arabam olmalıydı. Evet. Bu mesela yakıtı bitti. Bunun yakıtı var ama kontrol yok. Gördüğünüz gibi. Her neyse biz burayla alakalı işimiz yok.
Şu an dünya ters döndüğüne göre buraya mı gideceğiz? Yok. Hangisiydi o? Allah, kaybettik. Buydu değil mi? Bir switch yapalım. Hı, evet arkadaşlar, buydu. Hızlandıralım. 2500 kaçırmamanız için iyi. Şu hız gördüğünüz gibi 100'ün altında olmalı ki hasar almayın. Evet, girdik işte. Şöylemesine. Tamamdır arkadaşlar. Burada durmanız lazım. Şu kadar bir boşluk olmalı. Herhalde direkt Sea of Center'ın dibine düşeceğiz ya. Şeyin dibine düşeceğiz. Arkadaşlar <coughs> gördüğünüz gibi olabildiğince az harcadık yakıtlarımızı. Çünkü şu baş kısmı bize yardımcı olabilir. Diyelim ki roketin yanına gitmek istediniz. Bir tane roketinizin yanına. Buradaki roket size yardım edecek. Umarım anlatabilmişimdir. Şu 3.6 yapalım. Hızımızı düşürelim yavaş yavaş. Hızlandıralım. Gördüğünüz gibi motorlarımız çalışıyor. Ben geçeyim. Geçeyim o kısma, önemli kısımları. Ama arkadaşlar olabildiğince az yapın ki şura size gelmemeli. Şu kısım varmamalısınız oraya. Çünkü o kısma vardığınızda buradan dönüp buraya iniyorsunuz. Ve bayağı bir yol kat etmiş oluyorsunuz. Yani o eski yerinize varmak için. Şimdi yapıp da gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızımızı düşürmemiz lazım. Çok hızlı gittiğimiz için yavaşladık. Ama sorun değil. Hiç sorun değil. Çünkü dediğim gibi şu kısım bize yarayacak. Şimdi buradan ayırdık roketimizi. <clears throat> Ona olmuyor değil mi? Bakalım yakınlarımızda roket var mıymış? Bakın tam olarak şurada. Tam da yerine gelmişiz arkadaşlar. Ama şunu açalım.
Uzayda kalkmanız için en fazla 5.2 yapmanız lazım. Hop ve kalktınız arkadaşlar. Ya ben yapamadım ama siz yaparsınız işte. Gördüğünüz gibi ben birazcık şey oldum. Oba. Ve istediğimiz şey oldu. Biz kollarımızı açalım. <gasps> Arkadaşlar çok kötüydü bu. Olmamalıydı. Hemen. Yavaşlamak için şöylemesine. Evet. Yavaşlatıyoruz roketimizi. Sonra şöylemesine. Yavaşla. Aha. Oldu arkadaşlar. Şöyle. Evet. Ve roketimizi sağlam bir şekilde Ay'a ulaştırdık. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. <clears throat> Şu an okul öğrencisi olarak çok zorlanıyorum bu videoları çekmekte. O yüzden her abone ve like helal olsun arkadaşlar. Her abone ve like helal olsun. Şimdi arkadaşlar son şeylerde bakayım.
Tam tamına son 3 dakikamızda birazcık eğlenelim diyorum. Bu zaten kaydedilmiş bir şey. Şimdi arkadaşlar, bilmeyenler için <coughs> anlatmak istiyorum. Bu büyük roketimiz çok fazla yakıt harcadığı için genellikle kalkışlarda kullanılır. Gördüğünüz gibi. Bunu orada ben kalkışta kullandım. Evet. Bunlar da bunların yakıt tankları. Ben bunları normalde bu kadar yapıyorum. Çünkü bunlar yakıt olduğu için şöylemesine hata yapmışım arkadaşlar. Bunlar yakıt. O yüzden diyelim ki şunların yakıtları bitti. Ne yapacağız? Buraya sokacağız onu.